Arkadaşlar bugün sizlerle beraber efsane videolarımıza karşınızda olacak. Şimdi arkadaşlar G T A beş videosu indireceğim. G T A beş bakalım nasıl olacak. Şimdi arkadaşlar ilk önce Google'a iniyorsun. İn, şöyle giriyorsunuz. Yazma yerine şöyle G T A G T A hemen sonra beş G T A beş mobile mobile indir. Ha, G T A beş indir. Arkadaşlar buradakilere tıklamıyorsunuz. Download link hangisiydi bakın şimdi. Download. Arkadaşlar bu A P K'yi açıyorsunuz. Şuradaki videolar var. G T A beş A P K. Ama bu sayfa değil. Bakın şimdi G T A beş mobile yazdık ya. Bak ha Downlink atlamışız. Downlink bu. Bakın G T A beş şey çıkıyor. Arkadaşlar durun bir dakika, ben bunun bir Türkçesini çevireyim. Ha, L O S için indirin. L O S için indiriyoruz. Şimdi dosya indirecek. A P K tekrar indirmek istiyor musunuz diyor, indireceğim ben. İndirdi ya bende. Ben oyunu indirdiğim için tekrar indiriyor şimdi. Ben oyunu indirdim G T A beşi. Ha. Buraya böyle reklam çıkıyor, ona basmayın. Ha, aç diyor bakın. Şimdi aç'a tıklayın. L O S için. De, tamam tamam. L O S için. Ben e, dosyayı iki kere indireceğim. Sağlama alacağım. Bak G T A beş mobile diyor ama onlardan hiçbirine tıklamıyorsunuz. Buraya gelecek. Eba'ya geldik. Google'dan şimdi A P K'miz indirmiş mi A P K'miz? Ha, işlem tamam diyor. Ha, buna tıklıyor. Bak şimdi işleme gidecek. Ha, yükle. Şimdi G T A beş mobile indiriyor. Bekliyoruz. Şimdi G T A beş mobilemiz indirecek. Arkadaşlar hırsızlık olayına kadar alacağım. Bakın aç diyor. Şimdi açıyor. G T A beş mobileyi.
Arkadaşlar, bu yüzde yüz gerçek G T A beş. Burada şey e, oyunun şey bilgilerini veriyor. Burada da yapanları veriyor. Kim yapıyor, kim ediyor. Onlara şey veriyor arkadaşlar. Şimdi burada tap to start diyor. Tap to start'a tıklıyoruz. Şimdi long story mod mod açacak şimdi. Yani loading story mod. Şimdi açtı mod. Şimdi diyor ki bundan dokuz yıl önce. Bakın, her türlü gerçek arkadaşlar. Gerçek G T A beş. Ben şimdi buradan çıkıyorum. Arkadaşlar, böyle videoların, böyle tarz videoları isterseniz yorumları bekliyorum arkadaşlar. Yazın ne istiyorsanız, ne ne gibi C S G O mu ne isterseniz onu parasız şekilde indirelim. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.